Ölü Ozanlar Derneği isimli bir film. 80'ler civarından hatırlıyorum. Kitaplarla filmleri karıştırabiliriz biraz. Oradaki başrol yine her zamanki gibi ismini hatırlayamıyorum. Yani film de böyle flu gibi, yani beynimde tam olarak net olmasa bile hani derler ya, hani gönlümde yüreğimde sanki konunun yani aslı var. Yani çok derin kelimelerle anlatmak istemedim. Yani onu da sonra ifade ederim. Filmi yıllar sonra, yıllar sonra artık iyice o net olarak hatırlayamadım. Filmin temasını netleştirmeye başladım. Artık böyle tıkır tıkır taşlar, taşçıklar, mikro konular yerlerine oturmaya başladı. Onda tabii ki yani üstüne o zamandan beri bir takım gelişmeler, dönemler, hayatın tecrübeleri getirdikleri işte düşünmek anlamında birazcık figürler, eforlar, yanı sıra kitaplar. Ve geçenlerde yine tabii kitaplar da üst üste bir yerden sonra yeni açılımları, anlayışları algılatmasını sağlıyor. Yaşamla Dans isimli bir kitap var. İşte Susan vesaire diye bir bayan. Yani konular o kadar güzel anlatılmış ki bayan yazar arkadaş tarafından. Yani gerçekten kendisini tebrik ediyorum. Bir ara ismini ayrıca vurgularım. Şu an soy ismi için kalkıp yani kitabı bulmak, hani bunu saygısızlık olarak sakın addedilmesin. Ha bu işin benim tarzımla ilgili espritüel aslında buradan da vermek istediğim bir mesaj var. Yani ezberciliğe veya işin böyle reklamcılığına binaen. Çünkü artık sosyal medya dünyası, bilgiye çabuk ulaşabilme, isimlerini hatırlamadığımız, hatta bazı kitapların bile olabilir ismini, yazarını, yayın evini, tarihini hatırlamamak o kadar önemli değil anlamında. Bazı arkadaşlarımıza da su serpmek anlamında gönlüne. Asıl olan konuyu dinledikten sonra çok istiyorsa veya çok okumuşsa, çok yani yakalamış uzmanlık alanıysa birazcık araştırmadan sonra onu keşfedebilmesi, yakalayabilmesi bu zor bir şey değil. Neyse gelelim filme. Yani filmde hani birazcık böyle ruhaniyle karışık. Hani dışarıdan bakıldığı zaman işte oradaki öğretmene, hocaya, işte öğretim görevlisine çok değişik bir tarz. Hani marjinal desek öyle marjinalin değişiği yani böyle birazcık lay lay lom gibi bir havası var sanıyorsunuz. Ama aslında <laughs> yani felsefesi var. Felsefenin kendisi olmuş gibilerden bir durum, ruh hali var. O zamanlarda kavramıştım işi, konuyu zaten. Ve mesela algılamada şöyle bir şey vardır. Kelimelere dökemezsiniz. Ama hisler, hisler, hislere dökebilirsiniz. Ve siz tekrar o kendi yorumunuzla dışarıya anlatabilir ve çok daha güzel olabilir belki. Çok daha güzel yorumlayabilirsiniz belki.
İşte oradaki o filmdeki Ölü Ozanlar Derneği'ndeki şahsın başroldeki işte öğretim üyesinin öğrencileriyle olan içtenlikle ilgili onların rahatlamasını sağlayan çok basma kalıp, kalıplaşmış bir takım rutinlerin, kuralların dışına onları esneterek, hani tepkisel anlamda değil, işin hani protestik anlamı değil, daha hayatı özmek anlamında, eğitimin de çok mekanik bir şey olmadığını, her şeyin birbiriyle ilintili, çok soyut bir şekilde, çok anlamlı bir şekilde beraber olduğunu anlatmak isteminde bir tarzı vardı oradaki hocanın, öğretim üyesinin. Algılarımla anlatmaya çalışırsam. Ve daha sonra yıllar sonra yine aynı şahsın, yani bayağı da iyi bir artist, aktör. O filmin de ismini hatırlayamayacağım. Yine akıllı telefonum vardı ya, arızalı akıllı derdim hani biraz sosyopat bir televizyonum. Başka bir filmine denk geldim yıllar sonra. Öf, o da hakikaten konu. Orada da psikolog rolündeydi filmin sonlarına doğru. Yani haşarı bir öğrenci var. Hani yakışıklıdan işte vesaire genç, haşarı. Ama herhalde böyle kimsesiz gibi birisi. Ha, okulda yani herhalde birazcık kalbur üstüne yakın okullardan Amerika'da yine. Çocuk herhalde orada bir de çalışıyor, orada kalıyor okulda. Ha, kısadan anlatıyorum, şöyle bir takım konular var. Okulda yani pek çok renkli öğrenciler var. Okulun yani imkanları biraz saygınlığı var. Ama öğrencinin de bir kavgacı, vukuat, yani proaktif bir durumu var. O kadar da karizmatik kendince ama ikide bir her şeyi bozucu bir yaşam sistemi var. Ama geçen günler zarfında 100 yılın çözülemeyen problemleri diye işte matematik veya fizik hocası olsa gerek bir takım problemleri tahta üzerinde bazı zamanlar silmeye üşenme gibilerden devam ederiz yarın olabilitesinden yola çıkarak bırakmasından öbür gün geldiğinde o problemin 100 yıllık çözülemeyen problemlerin sırayla tek tek çözülmesi ve bunu kimin çözdüğünün bilinememesi. Burada o bağlantıyı biraz geçeceğim. Evet, mesuliyet benim için. Bu işte çok yani aktifsel, enerjik ama o kadar da işte sosyal durumu biraz antisosyallik gösteren durumu olan işte başroldeki o genç arkadaşa birkaç tane psikolog, yani bir iki tane psikolog getirirler. Yani ondaki dehayı keşfeder artık bir takım hocalar vesaire. Hani bazıları ne kadar karşı dursa da herhalde orada müdür müydü, bir hoca mıydı? O konuda yardımcı olmak ister çocuğa. Onu anlayan birilerinden gibi ilk etapta.
Veya bir şekilde. Ama gelen psikologların hepsinin psikolojileri bozularak geri giderler. Aman aman bu bizi bozar gibilerden bozuyor. Uğraşamayız. Yani uzmanın uzmanı gerekiyor. Öyle bir çocuk. Konuşması, hani beyinselliğiyle o. Onların vermiş olduğu bütün tezleri alt üst eden antitezleri üreterek onların da aslında ne gibi bir psikolojiye sahip olduğunu, bu yöntemleri de kullanmak isterken onların çocukluklarına kadar kendisini inebilmesi durumu. Yani 20 yaşlardaki öğrencinin. Yani film güzel kurgulanmış. Buna benzer yaşamdan konular vardır. Belki de gerçekten yaşanmıştan yansıma bir film olabilir. Sonunda çok meşhur olmayan bir psikolog, yani halktan biri gibi birisi gelir. Ve bilindik öyle çok basma kalıp çok doktrin, psikoloji kurallarının haricinde kendi işte yapısıyla, kendi içtenliğiyle, kendi gönlü ve aklının birleşmiş olduğu çok süper deha olmama kaydıyla ama o ruhsallığıyla çocukla olan atışmaları, ondan çok daha bir yerde olanların pes edip <clears throat> kaçmasına binaen o şahıs çocuğu bırakmamaktadır. Yani yapışmıştır böyle 404 gibi. Yani çocuk bu sefer afallamaya başlar. Yani çocuk aslında karşısındakilerle bir direnç savaşı yapmaktadır. Ruhsal direnç. Yani öyle bir strateji. Beyin gücü de var, ruhsallık da var, sinirselliğin işte stratejik yolları da var. Yani oralarda kerata 20 yaşındaki bayağı bir yere getirmiş kendini. O hayatın ezginliği, doğuştan bir takım vesaireleri <clears throat> almış olduğu, gelmiş olduğu işte o kafasındaki programla, o dehasıyla paravanla herkes oynatırken en sonu hoca ki yani giyimi kuşamı çok böyle hani şeyden böyle varoşsal bir köylü, köylüye yakın bir havayı oynamıştı. Oradaki Ölü Ozanlar Derneği'nde başrolde oynayan şahıs. Orada psikolog rolünde. <clears throat> Ve orada kuralların hani bilindik işte ruh bilim günümüze kadar gelmiş yüzyılların birikiminin haricinde hoca kendi kurallarıyla oynamaya başlar. Ve tema genelde biraz bilinir ama çocuğu o sevgi boyutundan yakalar. Ve onun asıl gerçeği çok bilimsel ezber değil. Çocuğun beynini, ruhunu okuyarak, kendi çocukluğu belki etrafıyla empati yaparak onu anlatmaya başlar ve en son çocuğu ağlatır. Ağlaması çocuğun ama maçı kaybetmesinden değil. Kendisini anlayan birisini bulduğundandır artık. Yani o hoca onu anlayabilmiştir. Anlamak, anlaşılmak. Bir zafer edasıyla Galibiyet edasıyla değil, her türlü sabrıyla hocanın, psikolog o şahsın çocuğu bırakmaması, o sevgiyle, yani insani sevgiyle, humanist sevgiyle denir ya. Çünkü sevgi mesela herkese göre anlatıyor. Bir portakal da elmayı da armutu da seversiniz. Bir giysiyi de seversiniz. Sevginin içinde yani şefkat, sevginin içinde yani pek çok güzellikler, bir takım rahmani anlamda o boyutta sevgi. Kendine iğneyi batırabilmek anlamında sevgi. Hani menfi, sırf maddesel değil, ruhani anlamda biraz da o sevgi. Yüce sevgi anlamında. Ve o çocuk orada artık içindeki bütün kötü enerjiyi ağlayarak atmıştır ve artık açılmıştır. Kapalı kapılarını hocaya açmıştır. Çünkü çocuğu hoca öyle bir yerlerden, bam telinden yakalamıştır ki. Hani bunu çocuğu demoralize etmek anlamında değil, seni anlıyorum anlamında yakalayıp almıştır. Ve bu da ikinci filmdeki işte konuyu anlatıyorum. Hani iki filmi birbiriyle bağdaştırmamın sebebi oradaki iki aktörün, birincisinde başrolde Ölü Ozanlar Derneği'ndeki o şahıs aktör. İkincisinde psikolog rolünde. Hani filmin ikinci yarısından sonra ortaya çıkan bir karakter. İkisini de isimlerini bulursanız bana yine yazın bir zahmet yorumlar olarak. Hani ben de bir yandan çaba sarf edeceğim. Çok gönüllülüğümden artık oralara yetişebilir miyim? Duruma göre belki. Şu anki imkanlar da haricinde. Ha, buralardan da alınacak. Benim kendi yorumlarımla da içtenliğimde de herhangi bir artı bir şey, fazladan bir şey katmadan kendi yüreğimle, kendi ruhsallığımla anlatmak istediğim, hisselliğimle anlatmak istediğim çalışmalar olduğu için. Ve yaşamın, hayatın anlamı olsa gerek. Yani yaşamın anlamı mıydı, hayatın anlamı mıydı? Bir kitap var. Orada da işte bir mimar, yani şu anki yeryüzünün çehresini bu hale getiren, 1920'deki o ağır yapıları, o sıkıcı boğuk, şatafatlı, hanedansal görüntüleri dünyanın her yerine, herkese açık bir şekilde yapabilme mimari boyutunda, tasarımsallığında olan Howard Roark isimli. Bu da galiba yaşanmış konulardan mı gibi öyle hatırlıyorum. 20 sene kadar evvel okuduğum bir kitap. Bunun da anlatımını geçenlerde başladığım videom kısıtlıydı, yetmedi. Tekrar baştan bu kitabı da sizlere özetle anlatmaya çalışacağım. Bırakamayacağınız bir çalışma. Peki şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.